Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin kültürel, sanatsal, felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bunun için geçen programımızda çok önemli bir çalışmadan bahsetmiştim. Baş editörlüğünü Doçent Doktor Devrim Akgündüz'ün yaptığı İstanbul Aydın Üniversitesi yayınlarından çıkan bir belge, bir kitap ama belge diyelim. Belge deyince tek sayfalık bir şey gibi algılanıyor. iki bin otuz üç Türkiye Eğitim Politikaları Strateji Belgesi'ni konuşuyorduk. Onu konuşurken e, belgenin hangi amaçla hazırlandığı, belgede hangi bölümlerin olduğu, belgenin Türkiye eğitim politikalarına bir yol gösterici mi olduğu hepsini konuşurken tam en önemli yerine gelmiştik. İşte bugün bu programda oradan devam edeceğiz. Evet, bugün yine önemli bir konum var. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Devrim Akgündüz. Devrim Hocam tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam ilk programımız yayınlandı. İlk program yayınlandıktan sonra ben e, ümdiğim, umduğum e, o e, tepkileri gördüm. Çünkü bu belgenin çok önemli bir belge olduğunu geçen hafta bizi izleyen yüz binlerce kişiye söylemiştik. Geçen programımızda özellikle altını çizmiştik. En önemli kısmına gelmiştik hocam. iki bin otuz üç Eğitim Vizyonu belgesi ki siz biraz bahsettiniz aslında kitabın yazılışından bile bahsederken çok sayıda akademisyen, öğretmen, özel sektörden kişiler, eğitim bilimciler aslında pek çok paydaşı kapsıyordu. Hocam iki bin otuz üç Eğitim Vizyonu'nun bileşenleri nelerdir? Bunları kısaca bir üzerinden geçelim mi uygun görürseniz?
Evet, e, iki bin otuz üç eğitim e, vizyonunun çeşitli bileşenleri vardı. Öncelikle bunları bizim e, hedeflerle birleştirmemiz gerekiyordu. Öncesinde bunlardan bazılarını değerlendirip bazılarını da hedeflerin içerisinde ayrı ayrı e, değerlendirip bağlantısını kurmamız gerekiyordu. Yani aslında hedefleri ortaya koyarken bu bileşenleri e, mutlaka e, birer hedefe dönüştürmemiz gerekiyordu ki bu başlıklar oldukça önemli. Ben bunlardan isterseniz bir e, kısaca öncelikle bir sayayım ben bunları.
Lütfen. Lütfen.
Birincisi eğitimde fırsat eşitliği, ikincisi toplumsal cinsiyet eşitliği. Bunlar biraz e, üstünkörü ele alınan e, unsurlar, bileşenler. Dolayısıyla bunların üzerinde durmamız gerekiyordu. Teknolojik dönüşüm e, önemliydi. Beceri ve yetkinlikler artık e, çok daha önemli hale geldi. Etik değerleri bir kenara bırakamazdık. Etik değerler oldukça önemli. Fakat bu etik değerleri de, de e, ortaya koyarken e, bazı şeylerle karıştırmamak e, gerekir. Ona içerisine girdiğimizde e, değinebiliriz. Sürdürülebilir kalkınma, üretim ve inovasyon e, bir eğitim sisteminin yine e, önemli noktalarından bir tanesi olması gerekiyor. Özellikle e, bu içinde bulunduğumuz çağda. İçerik ve öğretim programı e, günümüzde de şu anda çok tartışılıyor. Bu içerik ve öğretim programı kapsamında acaba neleri iyileştirmemiz gerekiyordu?
Hı hı.
Yani bu bir e, sadeleştirme değil de acaba bu öğretim programına e, neyi ort-, neyi içer, içerecek şeyleri, unsurları ilave etmemiz gerekiyordu? E, bunlar üzerinde durduk. E, fiziksel olanaklar önemli. Yine e, aynı zamanda bunun fırsat eşitliğiyle de bir bağlantısı var. E, fiziksel olanaklardan kastettiğimiz şey işte mimari yapılardan tutun da öğrencilerin e, okulda e, erişebilecekleri e, birçok unsur sayabiliriz.
Hı hı.
İnsan kaynağı ve organizasyon önemli. E, bunun içerisinde öğretmenler de var, yöneticiler de var. E, daha üst düzey yöneticiler de var. E, öğrencileri de biz yine insan kaynağı olarak değerlendirebiliriz burada.
Hı hı.
Sadece insan kaynağı Milli Eğitim Bakanlığı'nın içerisinde olanlar değil, dışında olanlar da birer eğitim açısından değerlendirilebilecek bir insan kaynağı olarak ve bunların organizasyonu özellikle önemliydi. Sosyal olanaklar yine göz ardı edilen bir bileşen ve özellikle bizim ortaya koyduğumuz önemli noktalardan bir tanesi bu, bununla ilişkiliydi.
Hı hı.
Yani sosyal olanakları nasıl artırabiliriz? Bu sosyal olanaklar e, her öğrencinin mutlaka e, görmesi, yaşaması, sahip olması e, gereken bu olanakları e, nasıl eğitim sisteminin içerisine entegre edebiliriz?
Hı hı.
Biliyorsunuz, şimdi bunları ortaya koyduktan sonra e, Türk eğitim sistemini şöyle bir genel değerlendirecek olursak, Özellikle akademik başarıya odaklanmış bir eğitim sisteminden bahsediyoruz.
Hı hı. Peki şey mi hocam, bunlar Türkiye'nin eğitimi hakkında özet olarak başaramadığımızı düşündüğünüz noktalar mı?
Tamamen aslında başaran, tabii ki başaran, başarılması biraz e, üzerinde çalışmaya bağlı olan unsurlar bunlar. E, yani başarabilmiş değiliz ki bunlarla ilişkili oldukça fazla eksiklik tespit ettik.
Hı.
E, ancak e, temel nokta şu, bir eğitim sisteminin ana bileşenleri bunlar olmalı. Yani bu bileşenlerle birlikte bir eğitim sistemini e, ele almamız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sadece akademik başarıya odaklanmış, sınav odaklı, test odaklı bir e, eğitim sisteminden e, eşitliklere, eşitsizliklere e, vurgu yapan, e, işte e, her öğrencinin e, fırsat eşitliğinden faydalandığı, e, top, cinsiyetler arasında herhangi bir e, eşitsizlik olmayan, e, eko, sürdürülebilir ekonomiye e, de e, yardımcı olabilecek, etik değerlerle benimsenmiş e, çocuklar yetiştiren, e, beceri ve yetkin e, çocuklar yetiştiren, e, insan kaynağı açısından e, gerçekten çok kaliteli, e, nitelikli kişiler yetiştiren bir e, eğitim sistemine odaklanmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, burada ben e, şöyle bir örnek veriyorum her zaman.
Ne hocam?
Bu insan kaynağı e, dediğimiz zaman mesela öğretmenler açısından değerlendirdiğimizde aynı şey öğrenciler için de geçerli. Çünkü e, o öğretmenler yetişirken kendileri de öğrenci oluyorlar.
Hı hı.
Örneğin ben e, bu kitapta köy enstitülerini çok önemli bir şekilde e, ele aldığımı düşünüyorum. Özellikle vurgulayarak e, öğretmen yetiştirme kısmında özellikle.
Hı hı.
Burada e,
Devrim Hocam, tam siz öğretmen yetiştirme kısmı demişken şu an ben bir duyuru yapma ihtiyacı da hissediyorum. Çünkü altta biz konuştukça çok sayıda soru geliyor. Gerek rejinin yansıttığı gerekse izleyicilerimizden. Ee, arkadaşlar evet, Devrim Hocam'ın, Sayın Devrim Akgündüz'ün ifade ettiği konular çok önemli başlıklar. Bunların detaylarına girecek misiniz diye tekrardan soruyorlar. Ben o zaman tekrardan altını çizeyim. Belki on on beş program sürecek şekilde gerek Devrim Hocam'la gerek baş editör olarak gerek e, kitabın, belgenin diğer bölümlerini yazan diğer hocalarımızla detaylı bir şekilde konuşacağız. Şu an ana hatlarla ilk iki program olduğu için belgenin genel ana hatları üzerinde konuşuyoruz. Hepsinin detaylarına gireceğiz. Adeta bir kitabı master düzeyinde, doktora düzeyinde sayfa sayfa inceler gibi Türk eğitim sistemini bütün yönleriyle ele alıp iki bin otuz üç eğitim vizyonu belgesini bütün detaylarıyla konuşacağız. Onu da söyleyeyim. Buyurun değerli hocam.
e, teşekkür ediyorum. E, bunu da söylemişken ben yine size özel teşekkür edeyim. Bu kitabı ele aldığınız için, ayrı ayrı ele aldığınız için. Çünkü e, yani konuştukça aslında konuşulacak e, tarzda bir e, kitap hazırladığımızı düşünüyorum. E, Türk eğitim sistemine ışık tutacak e, bir kitap. Dolayısıyla e, bunun e, bütün bölümleri bana göre değerli ve bu bölümlerin ayrı ayrı e, ele alınması e, izleyicilerimiz açısından ya da eğitimciler açısından e, yine e, bir fark yaratacaktır diye düşünüyorum. E, bu e, bileşenleri biz ayrı ayrı değerlendirdik. Her bölümde ayrı ayrı değerlendirdik. Ve bunların e, e, hedeflere olan ilgisini, bağlantılarını e, ortaya koyduk. E, köy enstitülerinden bahsediyorduk. Köy enstitülerindeki o e, yapı aslında bizim için hem e, okullar açısından hem öğretmenlerin yetiştirilmesi açısından çok önemli. E, çünkü orada öğretmenleri yetiştirirken ele aldığımız e, uygulamalar aslında şu anda okullarda olması gereken, hatta daha ileri düzeyde e, olması gereken uygulamalar olması gerekirken onların hepsini bir kenara attık.
Hı hı.
Bunlardan örnek verecek olursak işte yaparak yaşayarak e, öğrenmeyi ortaya koyan kireç yaktıklarını söylüyorlardı. İşte su getirerek işte e, işte bir e, gölet oluşturduklarını, işte bir e, baraj yaptıklarını, e, işte elektriği o, ürettiklerini, e, bunun dışında işte bağ, bahçe, tarım vesaire e, bunlarla çalıştıklarını e, sürekli e, köy enstitülerinin tarihinde belirtiyorlardı.
Hı hı.
Yani yaparak, yaşayarak, üreterek, e, becerileri ön plana çıkarak, yetkinlikleri ön plana çıkarak, aynı zamanda sosyal olanaklarla zenginleştirilmiş bir müzik aleti çalarak, tiyatro oynayarak, işte söyleşi yaparak, tartışarak, felsefeyi tartışarak, işte e, yani akla gelebilecek her türlü şeyi e, okulun kendisinin içerisine e, koyarak e, bir e, eğitim e, sistemi, bir kuruluşu aslında yaratmışlardı.
Hı hı.
Şu anki aslında bizim ortaya koyduğumuz şey bununla da e, bir e, bağlantılı e, unsurları içeriyor diyebiliriz. Çünkü e, bunların birçoğu geri plana atıldı. İşte sosyal olanaklar geri plana atıldı, fırsat eşitliği geri plana atıldı, akademik başarı ön plana çıkartıldı. E, fakat e, işte bunun dışındaki e, okulda öğrencilerin sahip olması gereken beceriler bir kenara atıldı e, veya e, sadece bir kenara atıldı diyemeyiz. Eksik bir şekilde kurgulanıyor. Daha sonra şunu görüyorsunuz, e, bir e, ampulü bile değiştiremeyen yetişkinlerle karşılaşıyorsunuz. Yani e, düşünün, evinin içerisindeki bir e, bozuk olan bir şeyi, e, yani çok basit düzeyde, çok ileri düzey demiyorum, basit düzeyde tamir edebileceği bir şey bile, bir tornavidayı, bir motor beceriyi e, geliştirememiş e, ve bir e, oyun oynamayı e, bilmeyen ya da işte bir e, dans etmeyi bilmeyen, e, hitabet edemi, hitabet yeteneğinden e, yoksun, e, bunların öğretmenler içerisinde de gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Ben öğretmen yetiştiren olarak bunları itiraf edebilirim. İçlerinde hitabet e, sanatına vakıf olmayan öğretmenler de yetiştirebiliyoruz. Bunlar aslında E, genel anlamıyla her biri ayrı birer sorun ve bunların üzerinde durulması gerekiyordu. Çok uzatmadan,
Devrim Hocam, Devrim Hocam aslında çok anlamlı bir konuşma yaptınız. Şu an e, Nisan'ın üçüncü haftasının içerisindeyiz. Tam günü belirtmeyeyim özellikle. Köy Enstitülerinin seksen dördüncü kuruluş yıl dönümü, bir aydınlanma mucizesi olan Köy Enstitülerinin seksen dördüncü yılı da kutlu olsun diyelim bu vesileyle. Tekrardan teşekkür ediyorum. Belki bununla ilgili daha detaylı programlar da yapacağız köy enstitülerinin önemine dair. E, tekrardan teşekkür ediyorum. Hocam e, programı yine yarıladık. E, şuradan devam edelim. iki bin otuz üç Eğitim Vizyonu belgesinde Türkiye'nin eğitimi hakkında özet olarak neleri başaramadığımızı belirtebilir misiniz? İsterseniz oran üzerinden devam edelim.
evet, isterseniz o bileşenlerden de kısa kısa bahsedip e, kalan vaktimizi bu şekilde değerlendirelim.
Tabii.
Eğitimde fırsat eşitliğini başaramadık maalesef. E, Salmanka'nın bir ifadesi var, kitapta da önemsediğim için koydum. Eğitimde fırsat eşitliği için herkese her yerde dünya standartlarında ücretsiz eğitim. Bu özel sektörü bir kenara bırakan bir şey değil. E, hem özel sektörü hem de devletin kendi e, ortaya koyacağı fırsatları birbirine yakınlaştıran ve e, özellikle de e, bazı e, fırsatlara erişemeyen kişileri özellikle e, her türlü fırsatı vererek e, onları yetiştiren bir e, fırsat eşitliğinden bahsediyoruz. Burada şunu, şu örneği vermem lazım. E, köyden çıkıp e, Cumhurbaşkanı yetiştiren bir e, eğitim sistemini daha önce e, şaşırarak ortaya koyduk. Örneğin Süleyman Demirel köyden çıkıp Cumhurbaşkanı olmuştu. Ülkeyi yönetti yıllarca e, ve e, bazıları bunu e, garipsiyordu. Aslında Cumhuriyet bunu açlıyordu. Yani Cumhuriyet sosyal devlet ilkesi e, gereği e, bunu hedefliyordu zaten. E, öyle bir eğitim sistemi ortaya koymalıyız ki aslında bunları garipsememeliyiz biz. Yani köyden çıkan her çocuk Cumhurbaşkanı olabilmeli. Bunun içlerinden ayrılıp gelmesi değil yani. Bu, bu fırsatı verebilmeliyiz. E, bu e, fırsat eşitliği önemli. E, Finlandiyalılar bunun üzerine oldukça fazla e, kafa yordular. Onların Köleman isimli bir e, raporları da var. E, Eğitimde Fırsat Eşitliği başlıklı e, bir e, raporu var.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış altı yılında yayınlanmış. E, bunlar tabii ki biraz önce de konuştuğumuz üzere e, yatağa aç giren çocuklar acaba okula nasıl gidiyorlar? Okulda e, okula aç giden çocuklar acaba eğitimden yeterince faydalanıyor mu? Düşünün, e, okula gidiyor, şu anda beslenme şartları çok önemli. E, ekonominin yapısından dolayı e, ailenin içerisinde üç tane çocuk var. Hangi birisine birer tane yumurta koysak acaba kaç gün e, yumurta verebiliriz o çocuğa? Ya da işte arkadaşları kantinden tost alırken kendisi e, sadece kenarda oturmuş e, hiçbir şey alamayan bir çocuktan bahsediyoruz. Sosyal devlet ilkesi bunu tamamlamak zorunda. Yani bu bütün çocukların her türlü e, fırsata sahip olması gerekiyor. E, Dilber Ortaylı da aynı şekilde e, bu e, fırsat eşitsizliğinden bahsediyor. Sadece fırsat eşitsizliği bu ekonomik anlamda değil. Aynı zamanda işte özel yetenekli çocuklara da fırsat eşitliği ya da özel eğitime e, muhtaç çocuklara da fırsat eşitliği kapsamında e, birçok atılımın yapılması e, gerekiyor. E, yani bu e, fırsat eşitliği birçok şeyi kapsıyor aslında. Yani fiziksel, mimari, e, e, ekonomik, e, toplumsal, sosyolojik her şeyi kapsıyor. Dolayısıyla bu fırsat eşitliğine oldukça fazla önem verip e, kafa yormamız gerekiyor. Diğer bir konu toplumsal cinsiyet eşitliği e, ve uzun zamandır da e, tartışılıyor zaten. E, ülkemiz e, daha önce bir e, İstanbul Sözleşmesi'ne dahildi. Fakat e, en son bu sözleşmeden çıktık.
Hı hı.
Fakat ben şunu savunuyorum. Bu İstanbul Sözleşmesi'nin içeriği e, bir eğitim sisteminin olmazsa olmazlarından birisi olmalıdır. Yani toplumda e, cinsiyetlere biçilen e, roller, e, bu katı roller aslında e, bazı şeylerin önünü de e, kesmiş oluyor. Ben bunu e, özellikle e, bilimsel anlamda çok daha fazla yaşıyorum. Bilimsel anlamda işte bazı alanlara bazı çocukların, özellikle bazı çocuklar derken kız çocuklarının yönlendirilmediğini e, görerek üzülüyorum. Burada e, erkeklere biçilen roller farklı, kızlara biçilen roller farklı.
Hı hı.
Mesela işte e, bir e, şantiyede bir kız çok e, yetişkin bir kadını gördüğümüz zaman, bir mühendisi gördüğümüz zaman şaşırıyoruz. Aslında e, bu şaşırma nereden kaynaklanıyor? En başından beri e, ona biçilen rolden e, kaynaklanıyor. Halbuki e, böyle, böyle bir şeye ihtiyaç yok. E, her alanda, bilim alanında, teknoloji alanında kızlarla erkekler arasındaki eşitliği sağlamak zorundayız. Fakat burada şu, şu da yapılmaması lazım. E, bir eğitim sisteminde e, sadece kızları destekleyeceğiz diye e, erkeklerin de, yani e, diğer cinsiyetin de e, rollerini kısmamamız gerekiyor. Burada bir denge unsuru e, söz konusu olması gerekiyor. Biz eğitimlerimizde e, kız çocuklarına özellikle e, kontenjan ayırırken tabii ki erkekleri de bir kenara bırakmıyoruz. Dolayısıyla bu e, dengenin sağlanması gerekiyor. Bir diğer unsur, hızlıca devam edecek olursak, teknolojik dönüşümle ilişkili. Teknolojik dönüşüm gerçekten önemli fakat onun da getirdiği çeşitli e, eşitsizlikler var. Bir kere şunu e, düşünmek zorundayız. Bir pandemi dönemi yaşandı. Bu pandemi döneminde e, Milli Eğitim Bakanlığı e, bazı uygulamalar gerçekleştirdi. Bazı iyi uygulamalar gerçekleştirdi. Bunu e, mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Çok daha iyileri de yapılması gerekiyordu. Burada sadece ben şunu eleştirmiştim. Neden bu kadar beklendi? Yani bir pandeminin mi olması gerekiyordu bazı şeylerin hayata geçirilmesi için?
Yani bu olağanüstü dönemler devam edecek. Teknoloji de bu kadar ilerlemişken okulların teknolojiyi bir e, araç olarak kullanabilecekleri, yani her öğrencinin e, bundan e, fırsat eşitliği çerçevesinde faydalanabileceği bir dönüşümü ortaya koymak zorundayız. Bu dönüşüm öğrencilere tablet dağıtmak değil, bu dönüşüm teknolojiyi doğal bir e, sınıfın bir doğal bir parçası haline getirerek e, olması gerekiyor. Bunu unutmamak gerekir. Yani bazen bunu bir reklam aracı olarak kullanabiliyoruz. Reklam aracı değil. Teknolojiyi biz etkin ve verimli bir şekilde mesela zamanı kısaltarak, zaman ve mekandan bağımsız eğitim gerçekleştirerek, e, örneğin e, yüz yüze eğitim ortamları dışında da teknolojik imkanlardan faydalanarak öğrencilere e, çeşitli eğitimler veya işte e, bazı etkinlikler gerçekleştirebiliriz. Fakat diğer taraftan da yine fırsat eşitliği kapsamında e, evinde yeterli donanıma sahip olmayan e, aileler var. Birden fazla e, çocuğa e, yetmeyen, işte pandemi döneminde gördük, e, aynı evde bir tane tableti paylaşan ya da hiç tablet olmadan cep telefonundan e, girmeye çalışan e, çocuklar vardı. Bunlar önemli konular. Her eve internet, her evde çocukların yararlanabileceği devletimiz, sosyal devletimiz her öğrencinin e, mutlaka edinebileceği teknolojik araçları sağlamalı. Bunu ücretsiz bir şekilde yapmalı. Bu da ekonomik güçlü bir devletle ancak mümkün olabilir. Şu anda biz bunu söylüyoruz e, ve e, çağımız da değiştiği için özellikle Metaverse, yapay zekadan bahsediyoruz.
Devrim,
Bunları göz ardı edemeyiz. Çünkü e, biz bir treni kaçırdık daha önce. Bu tren e, matbaanın olduğu dönemdeki bir trendi. Artık dördüncü endüstri döneminden toplum beş sıfıra geçiyoruz. Bu treni mutlaka, bu trene mutlaka binmemiz gerekiyor.
Devrim Hocam, bu trene mutlaka binmek adına en önemli noktalardan biri dediğiniz gibi teknolojik dönüşümün sağlanması gerekiyor. Bütün paydaşlarla beraber ki şu anda da bu teknolojik dönüşümden yararlanarak sizinle iletişim kurarak bu programı çekiyoruz. Hocam son üç dakikamız, evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, çok önemli bir belgeyi konuşuyoruz. iki bin otuz üç Türkiye Eğitim Politikaları Strateji Belgesi'ni konuşuyoruz. Son iki programdır. Bu belgenin ana hatları üzerinde durmaya çalışıyoruz. Belgenin amacı nedir? Ee, burada bileşenler nelerdir üzerinde? Hocam son üç dakikamız, son söyleyeceklerinizi bitirmiş olalım. Ardından e, sizinle yapacağımız üçüncü, dördüncü ve diğer konuklarımızla yapacağımız programlarda da o diğer on altı başlığın üzerinde durmaya çalışacağız. Buyurun, söz sizde, sizin söyleyeceklerinizi de bitireceğim değerli hocam.
Evet, yani aslında kat etmemiz gereken oldukça fazla mesafe var. Beceri ve yetkinlikleriyle öğrencileri donatmamız gerekiyor. Özellikle benim özellikle vurgulamak istediğim önemli noktalardan bir tanesi şu: Milli Eğitim Bakanlığı'nın hantal yapısını mutlaka değiştirmesi gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat yapısı artık günümüz şartlarına uygun bir yapı değil. E, oradan alınan kararlar e, taşra teşkilatına e, gidene kadar e, zaten konunun bir önemi de kalmıyor. Bunu öğretmenliğin içerisinden gelen birisi olarak belirtiyorum. Bir de katılımcı eğitim sistemi olması gerekiyorsa mutlaka kararların tepeden inme bir şekilde değil de e, bununla ilişkili paydaşların dinlenerek, işte akademisyenlerin, velilerin, e, öğrencilerin, öğretmenlerin, yöneticilerin, okul dışındaki uzmanların hepsinin dinlenerek, bunun için ben bu e, belgede yüz kişilik bir e, kuruldan e, bahsediyorum. Bu yüz kişilik kurul e, dışında bu kuruldan tavsiye kararları alan on beş kişilik bir e, eğitimin yıldızları, eğitimin icra kurulu aslında. Yani bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde olan bir kurum, kurul değil de Milli Eğitim'in Bakan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dışında olan bir kurul ama yine Milli Eğitim Bakanlığı'na e, yön verecek politikalara e, imza atacak bir e, kuruldan bahsediyorum. E, bir diğer unsur da tabii ki e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi çoğunlukla personel giderlerine gidiyor ve işte asıl sorun, sorunlardan, büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Yatırımlara giden e, miktar oldukça düşük olduğu için ne okulları tam anlamıyla fiziksel olanaklarla donatabiliyoruz, ne de sosyal olanaklara yer verebiliyoruz. Çocukların gelişimini sağlayabiliyor, biliyoruz. E, bu kapsamda ya, e, adım atmamız gereken çok e, nokta var. Sosyal olanakları geliştirmemiz gerekiyor. Bir çocuğun müzik aleti çalabilmesi önemli. Müzik aleti çalamıyorsa tiyatro yapabilir ya da bir halk oyunu oynayabilir ya da bir drama çalışmasına katılabilir, bir oyun temelli bir etkinlikte yer alabilir. Bu sertifikalandırılabilir. Okulun içerisinde sonra mezun olurken eline bunun sertifikası verilir. Bunlar çok zor olan şeyler değil. Ama yeter ki o çocuğun bir alanda geliştiğini görelim. Özellikle sosyal alanda geliştiğini görelim. Sadece akademik başarıya yönlenmeyelim. Birçok şeyi değiştirebiliriz ama önemli noktaları burada vurgulamaya çalıştım. Eğitimin bileşenleri çok. Her bir bileşeni belki saatlerce ele almamız gerekiyor. O yüzden bunları özet olarak bu programda sunmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bugün yine önemli bir konuğum vardı. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Devrim Akgündüz ile kendisinin baş editörlüğünü yaptığı İstanbul Aydın Üniversitesi yayınlarından çıkan iki bin otuz üç Türkiye Eğitim Politikaları Strateji Belgesi'nin ikinci kısmını konuşmaya çalıştık. İlk kısmını geçen programımızda konuşmuştuk. Amacı neydi bu belgenin? Bu programımızda da bu belgenin bileşenlerini konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.